Hep, hepinize selam değiştirin. Bugün sizlerle beraber e, içecekleri karıştırıp ay, işte bir tane meyve yiyecek yiyecek yapacağız. Onları karıştırıp içeceğiz. Evet, evet. <clears throat> Evet, başlayalım. Evet, ben buna <clears throat> ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Bu arada ben açıldığı gibi şeye girdi. Bana karpuz çıktı. Evet, bana <clears throat> evet bana karpuz çıktı. Bana da, ben de bakayım. <clears throat> Evet, bundan limonata çıkabilir. Çıkabilir. Ben şöyle hemen yapacağım. Evet. Evet, ben de açıyorum. Evet, bende de ananas varmış. Evet, şimdi evet şimdi bardakları dökeceğiz. Evet, evet ben de limonata suyumu koyayım. Benimkisinin tadı <clears throat> benimkisinin tadı çok güzeldi. Benimkisinin de benimkisinin de. Şimdi ikin, ikinciye geçelim. <clears throat> Evet, ben şuradan bir tane alacağım. Bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Hemen şöyle, ay, hemen şöyle açalım. Evet. Evet, bana şöyle bir tane içecek geldi. Böyle koyayım. Ben <clears throat> ben de koyayım. Bir dakika. Ben de koy, koyayım. <clears throat> Evet, biz koyduk. Şimdi ben koyacağım. <clears throat> Evet, ben koyuyorum. Ben koyuyorum. Ben de koyuyorum. Evet, şimdi içelim. Çok güzel. Hepsinin tadı. Evet, çok güzel. Evet, şimdi Evet şimdi bunları da açalım. Bakalım ne çıkacak.
Evet, ben bunu hemen karıştırayım. Bu senindi, bu senindi, bu da benimdi. Ben de karış <clears throat> ben de karıştırayım. <clears throat> Bu çok kötü bir şeye benziyor ya, limonlu. <clears throat> Bu çok kötü bir şeye benziyor. Evet, sen yandın. Ya, ya, ya Louis ya. Ne yapalım Ateş? <clears throat> Neyse ben de koyuyorum. Ben de koyayım. Bunun da tadı güzeldi. Ay, ay çok kötü bu. Kusma. Bence bu burada kalsın, biz bunları koyarız bu, bunun içine. Evet. Şimdi şunları da açalım. Aa, bunda bir tane daha varmış. Neyse bu burada kal. Bu burada kalsın. Da. Evet, ben açıyorum. Üzüm. Se bu şey üzüm. Ben bunu çok seviyorum. Ben buna bayılıyorum. Bu da en sevdiğim renk oldu. Şeftaliye bayılır, bayılırım. Evet. Ay bu arada benim en sevdiğim içecek oldu şu an. Benim de. Evet. <clears throat> Evet, şimdi bunu şöyle tepsiye koyalım.
Evet, şimdi ikinciye geçelim. Evet, evet. Şimdi bunları açacağız. Evet. <clears throat> Hemen sıkalım bunların da suyunu. Bu galiba senindi. Bu da senindi. Bu da benimkisiydi. Evet. <clears throat> Evet koydum. Ben de koydum. Ben de koydum. Koyamadım. Koydum. Ben <clears throat> ben de koydum. Ben de koydum. Yani bunun tadı da kötü değil. Fena değil yani. İyi. Bunun tadı da güzel. Bunun tadı pek güzel değil. Ama güzel. Güzel. Normal yani. Tamam. Evet. Şöyle alalım paketlerimizi. Süt çıktı bana. Evet ben koy. Evet ben koydum. Ben de koydum. Bana da şöyle bir tane limonata çıktı. Evet şimdi koy koyalım. Evet şimdi bunları da açalım. Bana lim bana limon çıktı. Bana limon çıktı. Bana da üzüm çıktı. Iy, iğrenç bunun tadı. Evet. <clears throat> Evet katılıyorum. <clears throat> İnşallah, inşallah bu sefer güzel bir şey çıkar. Şöyle al, alayım. Ben de alayım.
Bana elma çıktı. Yuhu. Bana üzüm çıktı. Bana Bana ekmek çıktı. <laughs> Ya. Ya ama ya. Hep ben bu videoda ters. Beni dışladınız ya. Tamam tamam. Neyse koyalım. Şöyle. Tamam. Ben hemen şöyle koyayım. Bu arada benim. Bu sefer, bu sefer benimkisinin rengi çok güzel oldu. Evet. <clears throat> Evet değiştirim video bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.